Ulumu tabiyeye karşılık gelir. Mesela onunla ilgili epey şeyler yazmaya çalışıyorum, yani anlamaya çalışıyorum. Bir tanesi şeydir mesela hac meselesidir, yani hac ibadetidir gerçekten. Yani hakikaten düşünüyorum yani e, mesela orada insan gittiği zaman mesela ben kimim sorusuna mutlaka birinin bir şeyi olarak cevap veriyorsunuz. Yani zihninizde bir ilinti, bir eklenti olmadan, yani bizatihi, yani Ayhan Hoca hani sayı, hani Aristo'ya atıfla şey yaparken hani diyelim ki iki, bir diziliş içerisinde yani bir sayı şeyi gibi söylemişti. Şimdi hakikaten böyle bir şey oldu. Yani bir şeyin bir şeyi olarak ben, ne aşarak ben olarak ben nedir sorusunu, yani mesela hac, bana göre mesela hac ibadetinin ana fikri budur. Yani bunu anlamaktır. Pek çok ibadetin veya pek çok şey, yani bu tasavvufun hani bu tarafı çok önemlidir ve tasavvufun bu, bu kısmı o doğa bilimlerine de mantık bilimlerine karşılık geliyor. Yani yani dolayısıyla bir tefekkür, bir şey meselesidir. Yani oradan baktığımda gerçekten yani bir ben vardır, yani bir ben var mıdır sorusuna hani vardır diyelim, hani temenni olarak ve bizden öncekilere hüsnü zan ederek vardır diyoruz. Peki bu nedir? Yani bunun mahiyeti nedir sorusu hakikaten böyle büyük bir yani yetkinleşme olmadan, ferdiyet olmadan anlaşılmıyor. Yine bu Fususul Hikem'in bence hani yani benim hani hareket noktalarında tabii İbn Arabi'nin önemli bir yeri var. İşte Beyazıt Bestami'nin vesaire. Orada mesela ana kavram ferdiyettir. Yani yani bütün kitap aslında onun üzerine kuruludur ve mesela nübüvvet ferdiyet kelimesiyle anlatılıyor. Fert olma, yani bir birey olma, ben olma ve o ben ancak Tanrı ile ilişkide tanımlanabiliyor. Yani yani Tanrı varsa ve Tanrı'yı idrak etmişsem bir benden konuşabilirim diye düşünüyorum. Ben prensip olarak bunları kabul ediyorum. Yani ilkece bunları kabul ediyorum. Yani böyle düşünüyorum. Yani dünya görüşüm de böyle şekillenmiş. Ama o benin ne olduğu meselesi herhalde e, İbn Arabi'nin hani bir şey var. Biraz ona da katılıyorum galiba. Bu bakımdan biraz böyle umutsuz da olabilir. Yani galiba ölünce anlayacağız filana getirir. Yani yani tam anlamıyoruz. Yani geride ne kalacak sorusunu anlayamıyoruz. Çünkü bunu söylerken en azından hani İslam geleneği içerisinden söyleyeyim. Mesela İbn Rüşd'ün bu soruya bir cevap olmadığı kanaatindeyim. Daha doğrusu olduğu kanaatinin yani moralimizi çok bozacak bir kanaat olduğunu düşünüyorum. Ömer Hoca daha fazla bilgi verebilir bu konuda. İbn Sina'nın bu konuda böyle açık bir kanaat olmadığını düşünüyorum. Farabi'de bir kanaat var ama o yani o da yani bence ayrışmıyor. Yani bir şey, yani böyle bir yani tümelden, yani genel yani tümel kelimesinin birkaç anlamı var. Yani birisi mesela metafiziksel olarak mesela ferdiyet anlamına da gelebilir ama buradaki tümel daha çok böyle bütün olan, yani genelden ayrışmama anlamında, o tümelden ayrışmama diye bir problem ortaya çıkıyor. Bence şimdi soru, ya zaten bu Ayni Sabiti'yi ortaya çıkartan soru buydu. Yani ben dediğimiz şey, yani atıf yapabileceğimiz ben diye bir şey var mı? Ve bütün o ilintilerin dışında, yani bütün bağların dışında, yani öyle bir şey ki mesela siz network'ün dışına çıkıp bir ben olarak kalabiliyorsunuz. Mesela dilin size dayattığı kimliğin dışına çıkıp bir ben olarak kalabiliyorsunuz. Böyle bir şey, yani prensip olarak, temenni olarak bunu var kabul ediyorum. Daha doğrusu takliden bunu var kabul ediyorum. Fakat bunun ne olduğu hakkında e,